Tommy. Tommy. Kapı payı bulmuş bu. Söyleyin ona. Konu. Tommy. Oğlum sen de su vardık biz hiç değil ki. Ben... Kurbanın kim ya? Topaz mı? Benimki tekelci Cemet. Burada olmaz. Fırlatarak veriyor galiba. oluyor? Alkol şişeleriyle fırlatıyor ya. Gökyüzü ne güzel. Kardeş bana vermeyin Ailemle amirim Ya tent et Ambulansı ben bunları tanımıyorum Bütün eller sağdan sola Bütün herkes sağdan sola Sigaralar soldan Bileceksin. Kim oldu mu sor onlara, taşak miras torunlara benim forma on numara, he rütbe bileceksin?